Ömürcan selam.
Selam Azar.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sana herkesin merak ettiği bir soruyla geldim bugün. Motosiklet şeytan icadı mı?
Annen mi dedi?
O der. Sen ne düşünüyorsun?
Şeytan icadı değildir, insan icadıdır. Onu öyle düşünmemizi sağlayan şey üzerinde bizim bazen şeytanlaşıyor olmamızdır. Yani düşünsene, kendi kendine, yani yan ayağı olmasa yere düşecek aciz bir vasıta günün sonunda. Ne yapabilir ki? Ama tabii onun üzerine çıktığımızda her birimiz bir şeytana dönüşebiliyoruz. Bunda en ileri sürücüler de böyle davranabiliyor. En yeni sürücüler de böyle davranabiliyor. Bu da üzerinde çalışılıp geliştirilmesi gereken bir durumdur bu arada.
Motosikletin bir şeytan icadı olmaması için ne yapmak lazım?
Şimdi öncelikle motosiklet bir takım kaideleri olan, bir takım kuralları ve formülleri olan bir vasıta. Bunu da zaten bu konuyla ilgili yazılmış kitaplarda anlatıyor. Bununla ilgili eğitimler alarak, bu kaideleri yerine getirerek bunu çok güvenli ve bizim lehimize, işimize yarayacak bir hobi haline getirebiliriz. Ya böylece şeytanlıkla bir alakası kalmaz. Ama günün sonunda size bir görünmezlik iksiri gibi bir şey sunulmuş oluyor motosiklet kullanırken. Düşünsene, üzerine kıyafetini giyiyorsun, kaskını takıyorsun, görünmüyorsun, tanınmıyorsun. Bir de siyah vizör kaska. Ondan sonra istediğin her aradan geçebildiğin, her deliğe girebildiğin, çok hızlı bir şekilde A noktasından B noktasına ışınlanırcasına gidebilen, işte insanların ters yöne girdiği, oradan girdiği, bir arabanın kabaca 5'te 1'i kadar yer kaplayan, 6'da 1'i kadar yer kaplayan bir vasıta insanların gözünde. Doğal olarak şeytan icadı gibi düşünülüyor ama aslında öyle değil. Bir takım kaideleri yerine getirdiğimizde son derece güvenli, son derece bizi konforlu bir şekilde A noktasından B noktasına ulaştıracak, güvenli bir şekilde A noktasından B noktasına ulaştıracak bir vasıtadır motosiklet. Üzerindeyken biz bazen o işte onun bize sunduğu bazı avantajları kötüye kullanmayı tercih edebiliyoruz. Bunu özellikle yeni başlayan kişiler bunu bir avantajmış gibi ya da bu motosikletin böyle olduğunu düşünerek yapıyorlar. Onun için yeni başlayan, tecrübesi az olan kullanıcıların böyle bir negatif özelliği oluyor. Tecrübelendikçe, motosikleti düşünerek sürmeye başladıkça, bunu bir sistem haline getirdikçe ve onun da size bir şeyler öğretmesine izin verdikçe motosikleti artık böyle kullanmamaya başlıyorsunuz ve o şeytan icadı gibi görünmekten de çıkmış oluyor.
Peki bu bahsettiğin kaideler, işte eğitim vesaire, buna nasıl başlamak lazım? Nedir bunun sırası?
Eğitime bodoslama başlamak lazım. Hiç düşünmeden. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir eğitmen, tanıdığınızın tanıdığı bir eğitmen ya da kendi tanıdığınız bir eğitmen ya da birinin güvendiğiniz birinin size tavsiye ettiği bir eğitmenle motosiklet sürüş eğitimlerine temel sürüş olarak başlayıp Daha sonra işte kapalı alan, ileri sürüş vesaire, onun sıralaması ne şekilde gidecekse o eğitimleri almanız gerekir.
Peki bu motosiklet eğitimi dediğimiz şey bir okul gibi mi? Yani mesela 4. sınıfı, 5. sınıfı bir kere okursun, bir daha tekrar etmezsin. Bu böyle bir şey midir? Bir kere mi yapılır?
Kesinlikle değil. Bir kere motosiklet sürekli üzerinde bir konuyu çalışmamız gereken, bazı spesifik halleri unutulabilen, hani böyle bazı öğrendiğimiz motor bazı yetenekli şeyleri unutmayız ya, ömür boyu bizde kalır o yetenek. Ama bir yandan da körelir, köhneleşir. Motosiklet de öyle bir hobi. Yani biz motosikletin nasıl kalktığını, nasıl durduğunu, nasıl döndüğünü teorik olarak ya da pratik olarak öğrenebiliriz. Fakat üzerinde yeteri kadar mesai yapmazsak, üzerine düşünerek yeteri kadar mesai yapmazsak köhneleşecektir ve kesinlikle sadece küçük bilgi kırıntıları olarak aklımızda kalabilir yani. Onun için devamlı olarak motosikletle kilometre yapmak, belli aralarda da gelişmiş eğitimlerini tamamlaman gerekir.
Tek sefer için soruyorum. A'dan Z'ye bir motosiklet eğitimi ne kadar sürer?
Bu tamamen kişiye bağlı değişir. Açıkçası bu detayı ben de çok iyi bilmeyebilirim. Fakat kişiye bağlı değişir.
Yani örnek vermek gerekirse duyduğu bir şeyi anlayabilen bir insanın, başarısız olmayan, girdiği sınavı ya da işte eğitimi başarıyla tamamlayan sürekli bir insanın ortalama eğitim süresi nedir?
Şimdi eğitim bir kere başlayıp hemen bitmiyor. Örnek veriyorum, sen bir kapalı alan eğitim alıyorsun. Bunun bir günü teori, bir günü pratik eğitim oluyor. Kapalı alanda oluyor eğitim. Sonra sen bu öğrendiklerini egzersiz yapıyor olman lazım. Sonra belli aralarda, belli kilometreler sonra senin hazır olduğunu düşündüğü zaman eğitmenin ve sen de kendin hazır olduğunu düşündüğün zaman yol eğitimi alıyorsun. Bu yol eğitiminin de seviyeleri var. Yani birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye vesaire eğitim seviyeleri var. Bu her aldığın eğitimin üzerine, yani kesinlikle bunu net söylemek mümkün değil. Ben de çok detaylı bilmiyorum. Bu konunun da biliyorsun uzmanı arkadaşlarımız artık programa da katılacak. Kendilerinden bunları da dinleriz. Orası ayrı. Kişinin o eğitimlerden sonra en az 3-4 bin kilometre o eğitim disiplinini değerlendirerek, onu düşünerek nitelikli kilometreler yapması gerekiyor. Yani boş gidip boş gelmek değil, düşünerek sürmeleri gerekiyor ki gelişimleri olsun. Onun için eğitim programı bir kere başlayıp hemen başlar başlamaz biten bir program değil. Bu kabaca normal şartlarda yetenekli ve istekli bir sürücünün bir yılına bile yayılabilir, öyle söyleyeyim.
Peki bu motosiklet eğitimi sence, burada biraz konudan sapacağım ama otomobil sürücüleri için de gerekli değil mi?
Yani trafikte kullandığımız bir vasıta ile ilgili ne eğitim alırsak alalım birbirinin işine yarar. Özünde güvenlik kaideleri de aynıdır. Biraz önce söylediğimiz otomobilin büyüklüğü ve her kafamıza eseni, her kafamıza estiğimiz gibi yapamıyor oluşumuz fiziksel şartları nedeniyle motosikleti işte insanların gözünde şeytan icadı yapmış zamanında. Aslında günün sonunda bilinçli kullanıcılar için hiçbir şey değişmiyor, aynı.
Yani otomobilin de bilinçli kullanan, motosikletin de bilinçli kullanan insanlar aynı kurallara uyuyor, aynı kaideleri yerine getiriyor. Güvenlik ve keyif bazlı hareket etmiş oluyorlar. O nedenle kesinlikle işine yarar.
Aslında etki alanına bakacak olursak şöyle düşün. Allah korusun bir kaza yaptı sürücü. Motosikletle kaza yaptığında çoğu zaman sadece kendine zarar veriyor. Ama otomobille bir kaza yaptığı zaman kendine, yanındakine, belki diğer arabadaki, diğer motordakine, yayalara vesaire hasar verme ihtimali daha yüksek oluyor. Yani bu durumda verdiği hasarla orantılayacak olursak otomobil daha çok şeytan icadı gibi geliyor bana.
Yani bu bakış açısını uzun yıllardır duymuyordum. Değişik bir bakış açısı. Şimdi şöyle, bu kaza işlerini genelde ölümlü kaza olarak değerlendirmek istemeyiz hiçbir zaman. Öyle de olabilir. Her vasıtanın kazasında böyle şeyler oluyor. Ama genelde basit kazaları değerlendirecek olursak, yani 30 km/saat hızla bir motosiklet bir araca vurduğunda kullanıcısı hasar görüyor. Daha ciddi manada motosiklet zaten hasar görüyor. Ama otomobil kullanıcısı 30 km/saat bir hızla vurduğunda bazen airbag bile açılmamış oluyor. Yani eğer emniyet kemerini vesaire taktıysa arabası bile az etkileniyor. Kendisi de hiç etkilenmiyor gibi bir şey oluyor normal şartlar altında. O nedenle biz hep kazaları değerlendirirken işte motosiklette kaporta sensin vesaire gibi konular buradan çıkmıştır. Yani kazalar genel olarak çok yavaş hızlardaki kazalardır. İşte 30 km/saat hızla motosiklet kullanıcısının ayağı kırılabilir, eli kırılabilir ya da boynu zedelenebilir, bir şey olabilir. Daha kötü şeyler de olabilir. Bunu bilemeyiz tabii ki. Hiçbir şey de olmayabilir bu arada. Ama otomobil kullanıcılarına genelde doğru düzgün bir otomobil ve kemeri vesaire bağlıysa bir şey olmuyor. Genelde bu kazalar böyle değerlendiriliyor. Tabii ki o yüksek hızla bir kaza yaptın, arabanın içinde sıkışıp kaldın. Hiç kimse otomobille motosikletin kazasını kıyaslarken bunu hiç konuşmaz. Yani otomobille sıkışıp kaldığın kazaları kimse konuşmaz. Ya da tek başına değil de 4 kişi, 3 kişi seyahat ederken Allah korusun o kadar kişinin tamamının başına bir iş geldiğini kimse konuşmaz. Onun için bu konuya da iyi değindin yani nereden aklına geldiyse.
Yine motosiklet günah keçisi oldu yani.
Tabii yani öyle olmasını tercih ederler. Yani işin bir şuradan başlıyor. Motosiklet kullanmak daha fazla beceri gerektiren, daha fazla düşünmek gerektiren, daha fazla karar vermek gerektiren bir şey. İnsanlar da biliyorsun düşünmemek için her şeyi yaparlar. Ödleri patlar düşünmekten. O nedenle motosiklet daha zor bir vasıta, daha önemli bir vasıta, daha fazla denge gerektiriyor, daha fazla beceri gerektiriyor. Dış etkenlerden çok daha fazla etkileniyor. Yani nazlı insanı da sevmiyor üzerinde. Tüm bunları değerlendirdiğimizde motosiklet sevilmeyen evlat olmuş oluyor yani üvey evlat muamelesi görüyor.
Şimdi düşününce aklıma şöyle bir şey de geldi. Bütün motosiklet sürücülerinin eğitim aldığını düşünelim. Hepsi çok sistemli, çok güvenli motosiklet kullanıyorlar.
Evet.
Ama hiçbir otomobil sürücüsü bu eğitimi almıyor. Bir de ne kadar doğru tabii ki net bir bilgim yok ama şöyle bir istatistik var aklımda. Motosiklet kazalarının işte büyük çoğunluğu diğer araçların hatası neticesinde oluyor diye bir istatistik var aklımda.
Evet.
Yani bu durumda motosiklet kullanıcıları bir yerde boşuna eğitim almış gibi bir şey oluyor. Bu otomobil sürücülerini eğitmek için bir kampanya mı başlatsak acaba?
Şimdi şöyle, öncelikle bu tabii yanlış bir bakış açısı. Motosiklet kullanıcıları eğitim alırken motosikletin debriyajı soldadır, ön freni sağdadır, şurası gazdır şeklinde bir eğitim tabii ki alıyorlar ama hani bizim konuştuğumuz seviye, bizim genel etrafımızdaki kitlemiz bu eğitimi almıyor. Bizim etrafımızdaki kitlemiz bu vasıtanın çok daha güvenli bir vasıta olmasını sağlamak için eğitim alıyor. Bunun da çok önemli bir parçası düşünmekten geçiyor. Düşünerek sürmekten geçiyor. Yani biz motosiklet kullanıcıları aldığımız eğitim ve bu aldığımız eğitim doğrultusunda düşünerek nitelikli yaptığımız kilometreleri diğer araç sürücülerin de yerine düşünerek zaten yapıyoruz. Yani bu araba kullanıcısı şimdi kesin şuradan sola çıkar. Buradan bu adam beni görmeyebilir. Şurada ben temkinli olayım, şöyle yapabilir. Işıklarda dururken şurada durayım, arkadan biri çarpabilir gibi en baz olarak aklıma gelenler ne yapmış oluyoruz? Karşı tarafın da yerine düşünmüş oluyoruz. Zaten bizi biz yapan ve bizi daha güvenli bir sürücü yapan, daha ileri bir sürücü yapan bu gibi detaylar. Toparlamak gerekirse bizler eğitimli ve ileri sürücüler diğer sürücülerin yerine de düşünüyoruz. Düşünmek zorundayız. Bu bizi daha güvenli kılıyor.
Yani o zaman bu motosiklet eğitimi dediğimiz şey aslında sadece motoru nasıl kullanacağınla alakalı değil, bir hayatta kalma eğitimi gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla.
Şimdi şöyle oluyor. Bizler güvenli ve keyifli sürüş yapmak istiyoruz. Yani kendi kendimize bir challenge'ın içine girip de hayatta kalmak Vietnam Savaşı'na dönsün istemiyoruz yani bunun. Onun için biz sahip olduğumuz vasıtaya, bindiğimiz, kullandığımız motosiklet vasıtasına daha hakim olmak istiyoruz ki daha güvenli gidelim. Zaten güvenlik ve keyif kardeştir. Bir önceki videolarda da söylediğim gibi. Güvenli sürdükçe ve motosikletimize hakim oldukça daha da keyifli bir sürücü olmuş oluyoruz. Ve bu kar topu etkisi gibi büyüyerek daha keyifli oldukça daha güvenli, daha güvenli oldukça daha keyifli olarak büyüyerek devam ediyor. Sonuç olarak motosiklet şeytan icadı değildir.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.